Şu anda topu sakladı. Nerede olduğunu bilmiyorum. Tahmin edeceğiz. Başlıyor muyuz?
Başlıyoruz.
Evet. Bence o top üçgende. Bildin mi? Bildin mi? Çevir, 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 çevir. Yes! Sıra bende. Alalım. Evet. Diğer çizdiğimiz kutudan hala oyun üretiyoruz. Şimdi bakmıyorsun.
Tamam.
Hmm, saklamam lazım. Arkadaşlar, buraya saklayacağım ben. Evet. Şimdi söyler misin? Yaklaşma.
Ya, <laughs> yıldız.
Hayır. Yıldız. Evet, bildin, yıldızdayız. Sıra sende. Hadi bakalım.
Yıldız, tamam mı?
Nereye saklıyor acaba?
Dememem lazım.
Hadi bakalım. Göremiyorum. Çok heyecanlıyım. Çok merak ediyorum. Acaba nerede? Acaba nerede? Hmm, bence dairede. Dairede mi?
Bilemedim.
Neydi? Aa, çizgideymiş.
<laughs> Bir daha.
Bilememişim.
Daha.
Evet. Bilemediğim için sıra sende hala.
<laughs>
Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum.
Tamam.
Yani şu anda tahmin ediyorum. Bence karede.
Aa, çizide.
Neredeydi düştü?
Çizide de.
Çizgideydi. Hmm, tamam, bir daha o zaman.
Da.
Devam ediyoruz. Saklayabilirsin. Kardeşi de arkadan bize karışmaya çalışıyor. Aa, kardeş kameralara saldırıyor. Biz oynuyoruz diye. Aa, Asafcan, yapma böyle şeyler.
Hadi. Hadi.
Evet. Hmm, bence dikdörtgende.
Yıldızda.
Ya ne zaman bileceğim ben? Bilemiyorum. Aa, Asafcan sen bak iyice karışmaya başladın bize. Olmaz böyle. O zaman sen de geç ablanın yanına, oynamaya devam edelim. Evet arkadaşlar. Tahmin ediyorum, ben hiç bilemiyorum ya. Ee, bence yıldızda.
Nerede?
Ya yine bilemedim. Hala sıra bana gelmiyor.
Bebe, bebe, bebe.
Evet, yine alay konusu olduk arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Yine bana gülüyorlar. Evet, bilemiyorum çünkü. Hiç bulamıyorum.
Şimdi.
Şimdi kesin bileceğim. Kesin diyorum. Çizgide diyorum.
Hayır. Üstten de.
Ne? Dikdörtgende mi? Aa, hala sıra gelmiyor.
<laughs>
Nasıl, eğleniyor musun?
Eğleniyorum. <laughs> Bilemiyorsun bebe.
<laughs> Tabii, bilemediğim için eğlenirsiniz. Aa, hadi bakalım. Bu sefer bileceğim, bu sefer bileceğim, tahmin edeceğim. Orada, orada ne vardı acaba?
Dikdörtgen var bence.
Hayır, buralarda.
Ay, daire varmış.
Doğru.
Arkadaşlar, bu oyunu burada bitiriyorum çünkü ben bilemiyorum.